İşte geldi aslan. İşte geldi, işte geldi, işte geldi aslan.
Evet.
Evet, hemen dilek tut kalk ayağa.
Direkt Her yıl diyor, her yıl iki üç yerde pasta keserdim. Bu yıl diyordum ki pasta olmayacak valla.
Gene oldu.
Anneciğin olur da sen pastasız bırakır mı anneciğim?
Anneciğin var, anneciğin var tatlım.
Teşekkür ederim hepinize. Sağ olun. Ne dilek tutayım ya?
Tut tut tut, çok güzel dilek tut.
Bir dakika Figen. Yani
Sakin.
Bugün senin doğum günün, çok yaşa sen Cihan. Bugün senin doğum günün, mutlu ol sen Cihan. Annen baban seni sever, çok yaşa sen Cihan. Atatürk'ün izindesin, mutlu ol sen Cihan. Kamp denizciler, oynar coşarlar, kırlara bayırlara durmaz koşarlar. Kamp denizciler, oynar coşarlar, kırlara bayırlara durmaz koşarlar. Yuppi ya, yuppi ya, oh la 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 la, yuppi ya, yuppi ya, yuppi ya, oh la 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 la, yuppi ya. Kamp denizciler,
Pasta.
Bayırlarda neşe olurlar. Yuppi ya, yuppi ya, oh la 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 la, yuppi ya, yuppi ya, yuppi ya, oh la la.